Mehmet. Dur. Mehmet dinle beni. Mehmet ne olursun dinle beni. Bir kere olsun Mehmet, Allah aşkına dinle beni.
Neyi dinleyeceğim? Çekil önümden.
Mehmet bildiğin gibi değil. Bir kere olsun dinle beni. Ne olursun.
Neyi dinleyeceğim?
Mehmet bak bilmiyorsun. Hiç söyleyemedim. Hiç dinlemedin beni.
Neyi söyleyemedin Nermin? Neyi dinlemedim? Sen bana demedin mi? Ben ilk gecemi bir başkasıyla yaşadım demedin mi?
Dedim Mehmet. Ama öyle değil. Bildiğin gibi değil.
Ne bildiğim gibi değil ya. Sen gittin Nermin. Paraya gittin, zenginliğe gittin.
Gitmedim Mehmet. Senden bir an olsun gitmedim ben. Bir saniye olsun gitmedim.
Nasıl gitmedin ya? Karnında kimin çocuğunu taşıyorsun sen?
Mehmet yalvarırım inan. Kalbim hep sana ait.
Nasıl inanayım Nermin? Neye inanayım? Ulan ben sana dokunmaya kıyamazken sen gittin o heriften hamile kaldın be. Bir de sana inanmamı bekliyorsun.
Mehmet bak Allah hakkı için öyle değil. Bir hataydı.
Sen o hatayı bilerek seçtin. Sen o hatayı bilerek yaşadın. Çünkü zengin bir hayatı yaşamak istiyordun. Git yaşa şimdi.
Mehmet. Senden beni anlamanı, affetmeni istemiyorum. Sadece bir tek şunu bilmeni istiyorum. Ben seni hala...
Sus! Sus, yalan söyleme bana. Bir kere olsun gerçeği söyle.
Ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim.
Sen bana hep yalan söyledin.
Ne zaman uyandırmayı düşünüyorsunuz hocam?
Yarın uyandırmayı planlıyorum. Ama beyin fonksiyonları tam olarak toparlanmadı. Solunum hala yetersiz. Sizce kanama riski var mı?
Var tabii. Ama beyin fonksiyonlarını da gözlememiz gerekiyor.